Ateş, yardımına ihtiyacım var.
Kimin dosyası bu? Benden nefret ettiği için onun yeni kocasını tedavi etmeliyim, öyle mi?
Senden nefret etmiyor ki, seni seviyor.
3 tane hasta bir poliklinikten içeri girer. Üçünün de ortak şikayeti bacak ağrısı.
Ne yazık ki durum kötüleşmeye devam ediyor.
Ölüyorsunuz. Hayatınız boyunca çalıştınız, kendinizi eve kapattınız arkadaşlarınız sokakta misket oynarken. Niye? Tıba girmek için. Saksılar çalışsın, neyi atlıyoruz bu vakada?
Kas ölümü. Ben senin kendini öldürmeni istemiyorum. Kendini öldürmeni izlemeyi hiç istemiyorum.
Ölmeye karar vermişsin diye duydum da. Hem de bayağı çirkin bir bacak uğruna. Yaşama ihtimalim de var. Çok küçük bir ihtimal.
Hekimoğlu yeni bölümüyle Salı akşamı Kanal D'de.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.